Yüzey gerilimi malzeme biliminde önemli bir konudur. Sıcaklığa veya sıvı ile temas ettirilen kimyasal maddelerin özelliklerine göre değişim gösterebilir. Elektrik yüklü bir yüzey ve bunu çevreleyen çözelti birbirlerine karşı hareketlenir ve elektronik olaylara neden olur. Eğer elektrik yüklü parçacıklar sıvının içinde asılı şekilde duruyorsa ve sisteme elektrik akımı verilirse parçacıklar durgun sıvı içinde hareket etmeye başlar. Bu duruma elektroforez denmektedir. Parçacıkların hızı ölçülürse bu parçacığın ne kadar elektrik yüklendiği veya yüzey potansiyeli hakkında bilgi alınmış olmaktadır. Yüzey gerilimi testlerinde on beş santim uzunlukta ölçüm yapılacak üç numunenin çevresine bakır teller sarılır ve fırında şartlandırılır. Arkasından bakır iletkenler kullanılarak numuneye gerilim uygulanır ve bir dakika sonra yüzey direnci ölçülür. Yüzey gerilimi testleri için laboratuvarımız Eurolab'da çalışabilirsiniz.